Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bu videomuzda süperset yapacağız. Süperset olarak itiş ve çekiş kuvvetlerimizi kullanacağız. İterken pectoralis major kasımızı, yani göğüs kasımızı, çekiş yaparken ise sırt kaslarımızı, özellikle de latissimus dorsi'yi de kullanacağız. Yani antagonist süperset hareketimizi yapmış olacağız. Evet, başlıyoruz. İlk olarak kurduğumuz düzeneğimizle ne yapıyoruz? Kendimizi yukarı doğru çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daha sonra şınav çekiyoruz. Evet. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar aynı hareket dönüyoruz. Evet. 1. Şınav. Tekrar. Başa döndük. 3. setteyiz. Şınavda 3. set. 4. set. Son set. Evet. Süper setimiz burada tamamlandı. Sandalyelerimizin stabil kalması için, sabit kalıp kaymaması için sandalyelerimizin üzerine ağırlıklar yerleştirebiliriz. Kesinlikle tavsiye ederim. Olası sakatlıklara karşı sizi de koruyacaktır. Sandalye yerine masa düzeni de kullanabilirsiniz. Sağlam bir masa olması gerekiyor. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim.